Üst üste dört mağlubiyet alan Liverpool'da Mohamed Salah'ın durumu sorgulanıyor. Eski futbolcu Jamie Carragher, Salah, sıradaki iki deplasman maçında ilk on birde yer almamalı ifadelerini kullandı. Sosyal medyadaki Liverpool taraftarları da Mısırlı futbolcunun performansından son derece rahatsız. Hayran kalmıştı otuz üç yaşındaki kanat oyuncusu, İstanbul'daki Galatasaray maçında İlkay Gündoğan'a, "Buradaki atmosfer hep böyle mi?" diye sormuştu. Tribünlere hayran kalan bir nokta yedi beş boyundaki yıldızın sezon sonunda İstanbul'a gelebileceği konuşuluyor. Salah'ın mukavelesi ise otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar devam ediyor. Bedelsiz ihtimali Mısırlı futbolcu, on beş Haziran iki bin yirmi altıda otuz dört yaşına girecek. Kontratının bitmesine bir yıl daha olmasına rağmen Liverpool'un onu bedelsiz bırakabileceği konuşuluyor. Böylece maaş yükünden de kurtulmaya çalışacaklar. Galatasaray yönetimi gelişmeleri izliyor. iki bin yirmi altı yazında çok sürpriz gelişmeler yaşanabilir.